Mikrobiyotanın bozulma tablosuna disbiyozis diyoruz. Disbiyozizin de birçok hastalıklarla ilişkisi olduğunu artık bilimsel aşamada ispatlamış haldeyiz. Peki bu disbiyozis tablosunda hastalıklarla bir ilişki varsa biz dışarıdan probiyotik dediğimiz ajanları kullanırsak bu hastalıkları önleyebilir veya tedavi edebilir miyiz? Bu sorunun cevabı evet. Bazı hastalıkların önlenmesinde ve tedavi edilmesinde probiyotikler kullanılabilir. Erken çocukluk dönemlerinde ise probiyotik damlalar daha çok tercih edilmekte. Bunun en sık kullanıldığı alanlardan bir tanesi yeni doğan döneminden itibaren başlanan infantil kolik, yani gaz sancısı tedavisinde bilimsel olarak etkin olduğu gösterilmiş tedavi seçeneklerden bir tanesi. Yine birçok formülaların, yani mamaların içerisinde de probiyotiklerin eklendiğini görüyoruz. Bunun iki etkeni var. Birincisi bağışıklık sistemini güçlendirmek ve anne sütüne benzer bir tablo haline getirebilmek içerik olarak. İkinci aşamada ise daha çok karşımıza çıkan tablo, ki bilimsel çalışmalar bunu daha çok destekliyor, alerjik bünyenin gelişimini engellemek açısından probiyotik damlaların kullanılabileceğini gösteriyor. Yine ishal tedavisinde erken çocukluk döneminde probiyotik damlalar tercih ediliyor ve kanıt düzeyi yüksek bir şekilde ishal süresini azaltacak ajanlar olarak kullanılabilir. Sık kullanıldığı ya da tercih edildiği alanlardan bir tanesi erişkin döneminde olduğu gibi fonksiyonel bağırsak hastalığı dediğimiz tablolar. Bu, bu dönemde, yani erken çocukluk döneminde daha çok kabızlık olarak karşımıza çıkabiliyor. Bazı çalışmalarda kabızlık tedavisinde uzun dönem probiyotik kullanımının faydalı olduğunu göstermekte.